Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerimize devam ediyoruz. Arapça çoğullar kısmını tekrar etmiştik okuyarak. Sizlere de ödev olarak vermiştik. Arapça çoğullar kısmında cemü teksir bölümünün dişil çoğul, düzensiz çoğul ve eril düzensiz çoğulların kelimelerini iki defa sesli, iki tablo vardı hatırlarsınız. Üçüncü tabloda karışıktı. İki tabloyu sesli bir şekilde okumanızı, üçüncü tabloyu sessiz bir şekilde okumanızı ödev olarak birer defa rica ediyoruz. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetini güdelim. Hazretim Yunus Efendim ne diyor? Ey çok kitap okuyan şiirinin üçüncü kısmıyla devam ediyoruz. Sen kendine geldinse sıfat nedir? Bildinse sıfat nedir? Sen kişi kendini bilince men arafe nefsuhu fekad arafe rabbehu vazı şerifince kişi isimleri bilince zat ismi tecellileri geliyor. Daha önceki şiirlerden anladığımız daha sonra sıfat Allah-u Teala Hazretleri'nin tecellilerinin hangi cenahlardan ve kanallardan aktığına tecrübe edebilen, seçebilen bir kalbe geliyordu ve basireti açılıyordu. O ve Hadis-i Şerif'te geçen firasete, müminin firasetinden sakınınıza geliyordu. Şiirlerden anladığımız yine onu vurguluyor galiba bu beyitte. Hakka bağlı olduğun ise ne söyler isen bana hak. Eğer sen hakka bağlıysan bana kötü dersen de eyvallah. Bana iyi dersen de eyvallah. Zaten ben orada iyi ve kötüyü ayırt edemez hale gelmişim meali var aslında ama Hazret iyi ve kötü sıfatların ha iyi olmuş ha kötü o sıfattan beri olduğunu söylüyor. Yani ben üşüme düşen vazifeyi yaparım. Eğer ben iyi olurum, eğer kötü olurum onu umursamam diyor. Bu iyi bir hal değil başta. Yani insanlar başta neyin iyi neyi kötü olduğunu aklıyla irade edip seçip ona göre hareket etmeli. Ama Hazret ben öyle bir hale geldim ki diyor, ister iyi olsun ister kötü olsun ben yürür giderim diyor. Bu tehlikeli. Eğer kişi kendini bilmiyorsa, kendini biliyorsa tehlikeli değil. Allah-u Teala Hazretleri hayırlı yol, hayırlı yoldaş ihsan eylesin ki çok bezirgen, çok bezirgen heba oldu varırken bu uzak yere diyordu hakeza. Allah-u Teala Hazretleri bizleri de muhafaza eylesin, sizleri de muhafaza eylesin. Bilmeyesin bednam ve nam bir ola sana hasuam, bildim ise sen ilmi tamam. Gel şimdi oku bir varak. Aşktan bir sayfa okumamızı söylüyor. Nasıl bir iş azizim, nasıl bir aşk bizlere de görmek, okumak nasip ola. Allahu Ekber ve bi hurmetil Fatiha.